Şimdi biberleri ayıklayayım.
Kesme. Bu kışlık turşumuzu yapıyoruz. Lahanalarımızı getirdik, yıkadık, ayıkladık, güzelce kestik, doğradık. Havuçlarımızı yıkadık, biberleri. Ondan sonra güzelce karıştıracağım. Daha sonra küplere koyacağım. Üstüne salamurasını dökeceğim. Kışlık turşumuz hazır olacak. Şimdi biberleri de karıştırayım güzelce. Daha önceden tuzlamıştım zaten lahanaları. Azıcık şey oldu yani, tuzunda biraz bekledi. Şimdi böyle bir güzel karıştırayım. Gelinimle birlikte kışlık turşu hazırlıyoruz. Turşumuzun olmazsa olmazı sirke, bir iki dilim limon koyacağım. Sarımsak koyacağım, tadını versin, aromasını versin diye. Çok güzel oluyor. Sarımsak daha tadını, aromasını veriyor, güzel oluyor. Dediğim gibi zaten sirke olmazsa olmazı. Karıştıracağım salamuraya, öyle dökeceğim üstüne. Bu da sarımsak. Daha önceden rondodan geçirmişim. Atıyorum buzluğa bozulmasın diye. Arada bir karıştırıp sarımsaklar altı da gitsin.
Kışın da tam bir şifa deposudur. Hastalığa çok iyi geliyor.